Ben bir dönem o kadar çok hastaydım ki hiçbir şekilde yemek yiyemiyordum. O zaman da annemde kalıyordum. Annem e, yağlama yapmıştı. Dün yaptığı yemekten yapmıştı o zaman. Ve ben çok canım istemişti, yiyememiştim. Annem dün evde yağlama yapıyor. Sonra aklına o gün geliyor. Diyor ki gideyim Rüveyda'ya da götüreyim, o da yesin falan. Öyle dün yağlama, yağlama mı deniliyor onun adına? Şöyle ekmek üzerinde kıyma götüreyim Rüveyda da yesin dedi.
Yani lahmacuna benziyor.
Öyle geldiler dün. Sonra sabah bir uyandım, yoklar. <laughs> Gitmişler. Şeye, kıza diyorum ki neredeler diyor, gittiler erkenden. Ben de saat üçte uyandım. Biz niye bu kadar çok yatıyoruz ya? Geceleri yatamıyoruz. Sabaha oluyor altı yedi, ben hala ayaktayım. Ee, öğlen de üçe kadar uyuyorum. üçe dörde kadar uyuyorum.